Bugün hisse senetleri ile ilgili her gün yüzlerce gelen haberi BorsaDirekt ile nasıl kolay takip edebileceğinizi anlatacağım. BorsaDirekt sitesine giriş yaptığımızda ana sayfada bir haberler tablosu yer almaktadır. Bu tablo ile Borsa İstanbul'da işlem gören şirketlerin KAP'ta açıklanmış haberlerine tek bir sekme altında ulaşmanın yanı sıra filtrelenmiş haber kategorileriyle finansal rapor haberleri, açıklanan kar ve zararlar, pay alım satım haberleri, temettü ve sermaye artırımları, vergi tabloları gibi önemli haberleri özel bir başlık altında inceleyebilirsiniz. Açıklanan kar zarar sekmesi size tam olarak ihtiyacınız olan kısa ve net veriyi sunar. Şirketlerin bilançolarını ayrıntılarıyla incelemeden önce bu sekme üzerinden açıklanmış bir önceki dönemle karşılaştırmalı kar zarar haberine ulaşabilirsiniz. Şirketinize ait pay alım satım bildirimlerini tek bir başlık altında toplu halde takip edebileceğiniz bir alandır. Finansal raporlar sekmesinde olduğu gibi burada da haberin üzerine tıkladığınızda KAP bildirimine, detay başlığı altında bulunan PDF'e tıkladığınızda bildirim içerisinde yer alan asıl belgeye ulaşabilirsiniz.